Teizmin, yani Allah'ın varlığına inananların varlık anlayışına göre insan yaratılmış bir varlık. O zaman insanın içindeki duygular, hisler de yaratılmış. Yani kısacası arzular da yaratılmış. Ateizme göre ise insan tesadüfen oluşmuş bir varlık.
Hı hı.
Tesadüfi süreçlerle evrende birikmesiyle oluşmuş bir varlık. O zaman bunun neticesinde insan aklı, iradesi gibi arzularının da tesadüfen ortaya çıkmış olması gerekiyor. Kitabımda şöyle diyorum. Şimdi bu iki görüş var. Haydi insanların arzularını inceleyelim. Allah varsa mı bu arzuların böyle olması beklenir? Yoksa ateizmin ortaya çizdiği tabloda mı böylesi arzuların olması beklenir? Bunun cevabını verelim diyorum. Ondan sonra da bu arzuların Allah'ın varlığı yanında nasıl ahiret ve din içinde delil olduğunu göstermeye çalışıyorum. <clears throat> Bunların hepsini toparlayarak şöyle diyeyim. Mesela doğuştan bir arzumuz nedir? Mesela yaşam arzusu birçok filozofa göre, mesela Schopenhauer gibi ateist bir filozofa göre de bizim en güçlü arzularımızdan bir tanedir yaşam içgüdüsü ve diğer birçok arzumuzun da ötesindedir. Yani onun için diğer birçok arzumuzu da terk ederiz, değil mi? Bir ölme ihtimali olursa mesela susuzluğumuzu gideriyorsak, uyuyorsak, değil mi?
Hı hı.
Doğal birçok arzumuzu gideriyorsak da ölme ihtimali oldu mu geri kalan hepsini bırakırız. Çünkü geri kalan hepsi yaşamımıza bağlıdır. Yani yaşamımızı devam ettirmeye çalışırız.
Evet.
Fakat insan zihni çok uzun bir geçmiş, çok uzun bir gelecekle de irtibatlı. Yani sadece bu anda yaşamayı istemiyor. Geleceğe bakan insan zihni e, gelecekte bu ölümden sonra da hayatın olmasını, yani ahiretin de bu dünyadan sonraki bir hayatın da olmasını istediğini görüyor. Bu dünya hayatının kısalığına bakan herkes içindeki arzuyla beraber bunu düşündüğünde sonrası yok mu, hepsi bu kadar mı diyecektir.
Evet.
Aslında bunu böyle dememizin sebebi içimizdeki yaşamla ilgili bu arzu ve zihnimizdeki geleceği üzerine düşünebilecek potansiyelin olması. Yani muhtemelen kediler, köpekler öldükten sonra var olma gibi bir şey üzerine konsantre olup düşünmüyorlar. Çünkü zihinleri bu şekilde uzun bir gelecekle irtibat kurmaya e, müsait değil.
Müsait değil.
O, peki ölümden sonraki hayat nasıl olabilir? Yani insan ahireti arzulayacak şekilde yaratılmış. Yani ölümden sonra da varlığın devamını isteyecek şekilde. Ancak insanı yoktan yaratan varsa, bu dünyada yaratan biri varsa ölümden sonra da onun varlığını e, yaratabilir. Kısacası bizim yaşam arzumuz ahiretin varlığını gerektiriyor. Ahiretin varlığıysa Allah'ın varlığını gerektiriyor.